İmam zamanı bu uzma musibet salıb dərdə qəlbi
Çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, bugün aşure anında İmam Hüseyin'in matemiyle bir aradayız. Çok değerli Caferi lideri Selahattin Özgündüz Beyefendi ve Caferi Der Kurumu'nun değerli başkanı heyeti ve siz değerli hemşehrilerimizin katılımıyla, ev sahipliğiyle bir aradayız. Saygıdeğer valimiz, saygıdeğer milletvekillerimiz, çok kıymetli belediye başkanlarımız ve kurumların, kuruluşların temsilcileri, sizlerle bir arada olmaktan ve ortak acımız olan Kerbela acısını hep birlikte hissetmekten ve bu hissiyat üzerinden bir hoşgörü zemini, barışın, huzurun kıymetini bilen, o sürece en cesur bir biçimde yaklaşım gösteren 86 milyon yurttaşımızın ruhunu, hissiyatını bu salonda paylaşmaktan onur duyuyorum.
Lebbeyk ya Hüseyin!
Çok kıymetli konuklar,